Nebahat.
He.
Bu isimler de ana koydu ana.
Ha, Vesene.
Sıdıka'nın anası var ya.
Vesene
Annesi koydu. He.
O bu isimler koydu.
Saadet, Nimet, Nebahat. Çok güzel isimler.
Onlar çok güzel isimler. Güzel olmuş.
Saadet,
Ama olanların ismi çok.
Nebahat, Nimet.
He. Peki bir tane daha soru soracağım dede sana. Soru sorayım mı?
Sor.
Senin toplam 8 çocuğun mu vardı? Daha ölen çocukların var mıydı?
Bir tane. Karıştırma bir tane oğlan.
Ne?
Ölen diyorum, çocuğun oldu mu ölen?
Bir tane oldu oldu.
Ha, adı neydi onun?
İsa, İsa.
İsa. Şamil'in büyüğü müydü, küçüğü müydü?
Şamil'in küçüğüydü.
Küçüğü küçüğü.
Ha, Şamil'in küçüğü.
Küçüğüydü. Nasıl belki vefat etti dede?
Aa,
Aa, öyle pırlanta gibi bir çocuk oldu.
Çocuktu. Nazar mı değdi?
Ha.
tamam onu takmana gerek yok.
Dur bir ya.
Havala geçiyor.
Ha, 4 aylıktı ya.
Bayağı da büyümüş.
Bayağı büyüdü.
Havala geçiyor. Buraya Hasan olmuş.
İsa adı.
Oy, oy, oy. Hastalandı öldü o benim oğlum.
Sen çok oğlan biliyorsun. Geride nerede? Buraya daha da çok oldu.
Ya Ayşe sen işini korkma.
Dede olmadı, ben biz hep Hasanoğlu Hasan çıktı. Sülale.
Ya hep Hasan ben ne?
Hep Hasan. Küto Hasan'ın oğlu Küto.
Ben ne yapayım diyor.
Küto zaten Hasan.
Ne oldu? Bilmiyorum.
Olmadı.
Hasan, Alo, Ali, Hasan, Mulla.
Allah Allah, öyle olur mu?
Ahmet. Ondan sonra Hasan.
Ahmet de ki Hasan.
Evet.
Hasan.
Ondan sonra
Ali.
Ahmet kim?
Hasan'ın babası.
Ya Hasan. Bu Ahmet kim?
Borca Hasan, Hasan Saleh. SÛLOTİ, HASOTİ. Borca ora Nabiha Ahmet bi.
Ha, Ahmet'ten geliyor HASOTİ SÛLOTİ.
Ha?
Ahmet'ten mi geliyor HASOTİ SÛLOTİ?
Bu Sulutu'dan geliyor.
Biz Hasotiydik biz.
Dede biz hani hasatıydık.
Biz Kutogil, Usum Mhagil hepimiz Sulutu'dan geliyor.
Ne zannediyorsun?
Hacı Arifgil de
Dede de hani hasatı dedin ya sen bize.
Ne zannediyorsun?
Sülale ne alaka? Karıştırıyor.
Nasıl diyor şu?
Karıştırıyor. Tamam ama ben altı sorumu buldum. Ben altı tanesini biliyorum elhamdülillah.
Ne
Nasıl biliyorum kızım dedim.
Dede hep yanlış söyledi.
Yo, doğru. Doğru doğru.
Nereden biliyorsun?
Ahmet, Hasan, Ali, Molla, Hasan, Ali.
Hep öyle mi diyecek? Ya.
Doğru doğru.
Sen bizi ne dahil ediyorsun? Dahil etme.